Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi Galatasaray şarkısını dinleyeceğiz. O zaman başlayalım. <laughs> Oldu arkadaşlar. İlk önce şunu izleyelim.
Göbek adı agresyon Abdülkerim, partneri ise Nelson. Aklı selim, sağ tarafta fırtına Sacha Boey. Gurur duyar sizle Fatih Terim. Atom karınca Lucas Torreira. Kadıköy'de çilingir Oliveira. Orkestra şefi Maestro Mertens. Cafu gibi efsane Muslera. Okan Buruk gibi o da 7 numara. Sol açıkta büyücü Harry Potter. Dünya yıldızı kalitenin ismi Mauro Emanuel Rivero Icardi.
Arkadaşlar 100.
Arkadaşlar bir de şunu
Bırak.
Hemen boş verin şunu.
Yoksa kanarya kuş mu?
Bunu da izleyelim. Bunu izlemesin.
Ya kardeşim, köstebek ben değilim. Elemeyin beni ya. Ne oldu? Dövdüler seni değil mi? Kim dövdü annem seni? Yok.
İnsan yalnız doğar da yalnız ölmezmiş, naber? Bizden uzak olsun keder. Sormana hiç gerek yok. Yanmışım, tarifi zor. Söylerim günde bin kere. Yüzün gülünce güneş doğar ya. Gözlerimi kısarım, güller açar bir anda. İşte seninle bir ömür böyle. Güller güneşler dolu ellerimizde. Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce. Tutsak yüreğim, biliyorsun sen de ince ince. Yangın yeri hep buralar sayende. Yok şikayet, gel bir sarayım, aşkın olayım. İnsan yalnız doğar da yalnız ölmezmiş, naber? Bizden uzak olsun keder. Sormana hiç gerek yok. Yanmışım, tarifi zor. Söylerim günde Bin kere. Yüzün gülünce güneş doğar ya. Gözlerimi kısarım, güller açar bir anda. İşte seninle bir ömür böyle. Güller güneşler dolu ellerimizle. Söylenmedi hiç sana layık düşler. Benden önce tutsak
Arkadaşlar, arkadaki seslerden dolayı özür dilerim. O zaman başlayalım.
Biliyorsun sen de ince ince yangın yeri hep buralar sayende, yok şikayet. Gel bir sarayım, aşkın olayım. Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce. Buralar sayende, yok şikayet. Gel.
Arkadaşlar, gerçekten çok güzel. Galatasaray maçlarını çok beğeniyorum. Umarım siz de kanalıma abone ol ve like atarsınız. Lütfen abone ve like'larınızı bekliyorum. Bastırın bir de yorumlar arkadaşlar.
Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce tutsak yüreğim, biliyorsun sen de ince ince.
Yangın yeri hep buralar sayende, yok şikayet.
Arkadaşlar, gerçekten mükemmel bir şarkı olmuş. O zaman diğerlerine geçelim. Şöyle. Arkadaşlar, hangisine geçsek? Sayfa yok arkadaşlar, buna geçmiyorum. Bunlar şey birazcık küfürlü. Şöyle. Galatasaray şarkısı. Şuna da bir geçelim.
Takım Challenge. Galatasaray'ın kalecisi kimdir?
Muslera.
Bravo.
Fenerbahçe'nin kalecisi kimdir?
Neydi ya? Unuttum lan. Unuttum. Icardi'nin karısının ismi nedir?
Wanda Nara.
Helal, bravo.
Fenerbahçe'nin kuruluş tarihi.
Çok kolay. 1907. 2-1. <laughs> Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde en son hangi takımla beraber kalmıştır?
Manchester United.
Oha, nasıl bildin?
Fenerbahçe en son ne zaman şampiyon oldu?
2008. Galatasaray'ın kaç yıldızı vardır?
Ah bebeğim, 4.
Bravo. Şampiyon Gözde Akgün. Takım
Evet arkadaşlar, buna da abone oluyoruz ve diğerine geçiyoruz. Zaten şu tapu gibi efsane Muslera izlemiştik. Şimdi hangisini isterim? Arkadaşlar, çocukluk aşkımsını izlemesini çok istiyorsunuz ama bir dakika. Ben şimdi ilk önce bunların hepsini izlemek istiyorum. What the fuck? Bir dakika. What the fuck? Arkadaşlar. Arkadaşlar çok özür dileriz. Ama bir şey diyeceğim. Buraya bir şey yazacağım, o yüzden ses duyacağım. Şöyle arkadaşlar, şöyle sarı kırmızı yok mu? Bu bileğin ne işi var, tövbe yarabbim arkadaşlar. Şöyle koyduk. Koyduk koyduk koyduk. Ya nerede sarı? Arkadaşlar. Hop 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 hop. Tamam, bunu yazmasam olmaz arkadaşlar.
Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın Fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak aslan. Cimbom Galatasaray.
Neyse boş verin arkadaşlar. Hangisini izleyelim? Kerem Aktürkoğlu. Bunu izleyelim.
Fanta.
Ya yürü git oğlum ya.
Hepsi Burada'dan ilk alışverişine özel Selam 100 koduyla 100 TL Ramazan indirimi.
Ay ben neye gireyim? Kendi şeyime giriyorum. Çıldıracağım. Yanlış yere girdim. Bak şimdi açılmıyor. <laughs> Şunu aç. Ha. Bak. Bir dakika şöyle yaparız. Tamam arkadaşlar, iyi seyirler.
Kerem Aktürkoğlu bir efsane doğdu. Yerli Messi valla, Kerem Potter salla. Kerem Aktürkoğlu bir efsane doğdu. Yerli Messi valla, Kerem Potter salla. Kerem Aktürkoğlu bir efsane doğdu. Yerli Messi valla, Kerem Potter salla. İki kez gol Kralı, biz koyarız kuralı. Kimseye laf edemem, kardeşimdir alayı. Geçen sene 13 gol, 11 asist, star boy. Kerem Aktürk Cimbom, namı değer el patron. Geçen sene 13 gol, 11 asist, star boy. Kerem Aktürk Cimbom, namı değer el patron. Kerem Aktürkoğlu bir efsane doğdu. Yerli Messi valla, Kerem Potter salla. İki kez gol kralı, biz koyarız kuralı. Kimseye laf edemem, kardeşimdir alayı. Geçen sene 13 gol, 11 asist, star boy. Kerem Aktürk Cimbom, namı değer el patron.
Abone olun, devam edin. Oo, çok bitti. Arkadaşlar, buna geçelim.
Ateş Abi YouTube kanalına hoş geldiniz.
Cevaplarını
Bugün sizlerin futbol bilgisini test edeceğiz.
Hadi bakalım. Videoya falan şey yaparsınız.
Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Hemen olalım.
İlk soruyla başlayalım. Kenan Yıldız hangi takımdadır? Chelsea, Juventus veya Liverpool?
Arkadaşlar, erkekler bunu soruyor. Ama önümüze çıkarsam lütfen değil. Ben biliyorum.
Doğru cevap Juventus. Resimdeki futbolcu kimdir? Icardi, Neymar veya Arda Turan?
Arda Icardi olmayacağına göre Neymar. Ama bundan sonra arkadaşlar, bundan sonra başkalarını söylemeyeceğim, haberiniz olsun.
Doğru cevap Neymar. Üçüncü soruyla devam edelim. Resimdeki futbolcu kimdir? Icardi, Messi veya Ronaldo? Doğru cevap Ronaldo. Bu hangi takımın logosudur? Galatasaray, Fenerbahçe veya Beşiktaş?
Arkadaşlar, çok kolay.
Doğru cevap Galatasaray.
Bilmeyen yoktur yani.
Arda Güler hangi takımdadır? Arsenal, Real Madrid veya Barcelona?
Biliyorum. Ortadaki arkadaşlar.
Doğru cevap Real Madrid.
Lütfen.
Altıncı soruyla devam edelim. Mauro Icardi nerelidir? Arjantin, İspanya veya Portekiz? Doğru cevap Arjantin. Bu hangi takımın logosudur? Galatasaray, Fenerbahçe veya Beşiktaş? Kaç tane doğru bildiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Doğru cevap Fenerbahçe. Resimdeki futbolcu kimdir? Haaland, Messi veya Ronaldo?
Arkadaşlar, bundan sonra videomuz bitmektedir.
Doğru cevap Messi. Mbappe nerelidir? Fransa, Almanya veya Portekiz? Doğru cevap Fransa. Resimdeki futbolcu kimdir? Cenk Tosun, Volkan Demirel veya Muslera?
Muslera! Muslera!
Doğru cevap Muslera.
Fenerbahçe, Fenerbahçeliler ağlasın arkadaşlar.
Trabzonspor'un stadyumunun adı nedir? Tüpraş, Papara Park veya Rams Park? Doğru cevap Papara Park. Resimdeki takım hangisidir? Fenerbahçe, Galatasaray veya
Arkadaşlar, burada durduruyorum ama bunu da yazarsınız. Videomuzun sonuna geldik. 20 dakikadan sonra almıyor, 19 dakikadayız. O zaman kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim ve bildiklerinizi birer birer sıra yorumlara yazın lütfen. Hepinize görüşmek üzere.